Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ mâte ibnu Âdeme inqata'a ameluhu illa min selâs. Adem oğlu öldüğü zaman bütün amelleri kesilir, ancak üç ameli kesilmez. Nedir bunlar? Sadakatin cariye, sadaka-i cariye. Dünyadayken yapmış olduğu hayırlar, sadakalar, o öldükten sonra dünyadayken ne kadar işliyorsa, insanlar ne kadar onun faydasını görüyorsa yatırım olarak ona gidiyor. Onun ecri mükafatı ahirete gidiyor ve Allahu Teala onun ecrini, mükafatını, makamını ahirette, cennete yükseltiyor. İkincisi, ev ilmin yuntefa'u bihi. Dünyadayken ilim sahibi olmuştur. İnsanları hak yola çağırmıştır. Bir ayet birisinden duymuştur, diğerine iletmiştir. İlmiyle insanlara faydalı olmuş, insanları hidayete çağırmış, insanlar hidayet bulmuştur. Hidayete çağırdığı bir insan hayatta olduğu sürece ve o insan da başkasını hidayete çağırdığı sürece, o nesil böyle devam ettiği sürece bu ecir mükafattan o da faydalanıyor, onun mevkisi, makamı cennete yükseliyor. Üçüncüsü nedir? Ev veledin salihin yed'u lehu. Üçüncüsü de dünyadan vefat edip ahirete göç ettiğinde dünyada bırakmış olduğu salih bir evlattır. O salih evlat ki annesinin babasının arkasından dua eder. Allah'ım annemin babamın günahlarını affeyle, mağfiret eyle, cennetinle cemalinle müşerref eyle diye dua eder, Kur'an okur, onların mağfireti için Allah'a niyazda bulunur. İşte böyle bir salih evlat da bulunduğu sürece o anne babanın ecirleri, mükafatları, sevapları artar ve yatırımı dünyada devam eder. Ne güzel bir din, ne güzel bir mükafat, ne güzel bir müjde. Yüce Rabbimiz bu üç maddeyi hayatında uygulayan mümin kullarından eylesin.